Kabak benim başıma patladı değil mi? Ödevini almayı unutma.
Ay unutur muyum? Ay. Ya inanmıyorum ya. Of ödevim. Ah. Ya bu ne iğrenç bir sabah ya. Her şey benim başıma geliyor, her şey. Bu ne ya?
Ne ne?
Bu.
Aa, amanın o ne? Çevir kafanı Ayşegül. Çevir, fena oluyorum bak. Hayır Ayşegül. Dur. Yapma. Aynaya bakma. Yapma ya.
Ne oldu Ayşegül? Ne oldu? Ne oldu?
Daha ne olsun? Şuna bak.
Ne oluyor orada?
Ay ay ay! <laughs> Sorma Melda sorma. Ayşegül'ün başına gelene bak.
Bak.
Daha doğrusu Ayşegül'ün kafasındaki kocaman şeye bak. Sen niye çığlık atmıyorsun?
Niye?
Ay inanmıyorum Melda sana. Ayşegül'ün kafasındaki kocaman sivilceyi görmüyor musun? Ay aklımı kaçıracağım Melda. Ayşegül'ün kafasında kocaman sivilce çıkmış, sen hala karşımda eğiliyorsun.
Ayşegül ergenlik çağında bir genç kız. Yani bu çağda herkesin başına gelir. Biz de zamanında sivilce çıkardık.
Aa, Melda hala ama benim bir erkek arkadaşım var ve beni böyle görmemesi lazım.
Hii, ay seni gördüğü yerde terk eder.
Saçmalama Selda.
Yok yok. Benim bu sivilceden hemen kurtulmam lazım.
Evet sıkalım o zaman.
<gasps> Aa, sakın sakın sakın. Bir sivilceyi sıkmak yapılacak en yanlış hareket.
İyi de benim bundan kurtulmam lazım.
Ayşegül'cüğüm, bunun yolu sivilceyi sıkmak değil, kendini sıkmamak. Zaten sivilce sıkıntıdan çıkar. Rahat ol, hayatın keyfini çıkarmaya bak, gülümse. Bak göreceksin, o zaman sivilce kendiliğinden geçecek.
İyi tamam peki. Tamam. Oh çok rahatım. Keyfim yerinde. Hayat çok güzel ve gülümsüyorum. Hala geçmedi.
Ben bakarım.
Melda hala. Ben bu sivilceyle hayatta okula falan gidemem.
Saçmalama Ayşegül, bir sivilce yüzünden okulu kırmana izin veremem.
Ama sivilceden değil ki. Hemen çok hastayım bak bak. <coughs> Ay
Aa, Melda, biz mahvolduk. Of ya, of. Bil bakalım kim geliyor.
Kim?
Kuzen Zühtü.
Hangi Zühtü?
Hii, ben sana yandım Zühtü.
Ben sana yandım Zühtü. Hele hele yandım Zühtü.
Hele hele yandım Zühtü.
Ben sana yandım Zühtü.
Ayşegül gel kurtar bizi. Ben sana yandım
Hele hele yandım
Aa, ne oluyor? Niye göbek
Zühtü.
Zühtü.
atıyorsunuz?
Sen bir kere durdur bizi hadi.
Ben sana yandım Zühtü.
Tamam.
Oh.
Oh, oh.
Ne oluyor?
Ay sorma. Kuzen Zühtü geliyor.
Kim? Hangi?
Sakın. Sakın hangiyle başlayan bir cümle kurma, yine oynamaya başlarız.
Ama neden?
Bu kuzen Zühtü biz onunla dalga geçtiğimiz için bize zamanında sihir yapmıştı.
Dalga mı geçtiniz? Niye geçtiniz ki?
Ya şimdi bu kuzen Zühtü çocukken ben sihirbaz olacağım diye tutturdu.
Yani sihirli güçleri olan birisi için en kolay meslek.
Ama bu kuzen Zühtü o kadar yeteneksizdi ki onu bile başaramadı.
İlk gösterisini tiyatro salonlarında yer bulamadığı için bir ahırda yapmaya karar verdi.
1741'in soğuk bir Ramazan günüydü. Dedi ki, şu önümde gördüğünüz saman balyasını şimdi havaya kaldıracağım.
Tabii beceremeyince başladık biz gülmeye. Selda halan rahat durur mu? Zühtü'yü fitil etmek için sen uydur bir şarkı.
Samanlıktan kaldıramadım samanı da Zühtü. Ben sana yandım Zühtü. Hele hele yandım Zühtü.
Aa, demek şu meşhur Zühtü türküsünü sen besteledin.
Tabii ki ben. O zamanlar çok ünlü bir bestekardım. Yani 1800'lü yılların minik serçesi Sezen gibiydim.
Ama işte o besteyle Zühtü'yü kızdırınca Zühtü de bize sihir yaptı. O gün bugündür ne zaman Zühtü'den bahsederken birisi bize hangi malum kişi derse biz hemen o türküyü söyleyip oynamaya başlıyoruz.
E peki niye geliyormuş?
Ay ne bileyim ben, gelince öğreniriz. Hadi sen de okula geç kalıyorsun.
Okul, ben çok hastayım. Bak.
Ay.
Ayşegül.
Ay Melda, kız haklı ama alnında koskocaman sivilceyle okula mı gidecek?
Evet, gidebilir.
Çok insafsızsın Melda.
Ya Selda ne olur kurtar beni şu sivilceden.
Ay haklısın hayatım, seni kimse böyle görmemeli.
Evet.
Ama yani sihirle yok edemem. De, kapatabilirim.
Şunu indirdik mi? İşte oldu.
Ha, bu yani. Bir şapka taktık, bütün sorun halloldu. Aman ne harika.
Hadi hadi okula hadi. Aa. Üf.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.